Çocuk Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Birbirinden güzel, eğlenceli ve macera dolu masallarımızı kaçırmamak için sağ alttaki butona tıklayarak kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi, masal dünyasına birlikte adım atalım. İyi seyirler çocuklar. Kırmızı Uçak Fılu'nun Gökyüzündeki Macerası. Bir zamanlar, bulutların ötesine kadar uzanan masmavi gökyüzünde, parlak kırmızı rengiyle herkesin dikkatini çeken minik bir uçak yaşarmış. Onun adı Flu'ymuş. Fılu, gökyüzündeki en cesur ve en neşeli uçak olarak tanınırmış. Rüzgarla yarışmayı, bulutların arasından süzülmeyi ve güneşin ışıklarıyla parıldamayı çok severmiş. Ama Flu'nun bir hayali varmış. Gökyüzünün en yüksek yerinde parlayan altın bulutlar diyarını görmek. Orası, efsanelere göre yalnızca cesur yüreklerin ulaşabileceği bir yerdi. Altın bulutlar, gökyüzüne ışık saçıyor, kuşlara ve rüzgara mutluluk veriyormuş. Bir sabah, ufukta kocaman bir gökkuşağı belirdi. Fılu gökkuşağına bakıp heyecanla kanatlarını salladı. "İşte bu benim yolum," dedi ve motorunu gürültüyle çalıştırarak gökyüzüne doğru hızla yükseldi. Fılu yolculuğuna başladığında, önce dostu martılar ona eşlik etti. Onlarla şarkılar söyledi, dalgaların üzerinde süzüldü. Sonra yükseklerde dans eden beyaz bulutların arasına daldı. Bulutlar onu okşar gibi yanından geçiyor. Fılu neşeyle kahkahalar atıyordu. Ama yolculuk kolay olmayacaktı. Bir süre sonra gökyüzünde kara bulutlar toplandı. Şimşekler çaktı, rüzgar uğuldamaya başladı. Fılu biraz korktu ama cesaretini topladı. "Ben altın bulutlara gitmek için çıktım bu yola, vazgeçmem," dedi. Motorunu daha da güçlendirip fırtınaya karşı direndi. Kara bulutlar onu geri itmeye çalışıyordu ama Flu'nun kalbi çok güçlüydü. Çünkü dostlarını, gökyüzünün tüm canlılarını düşünüyordu. Onlara ışık ve neşe getirmek istiyordu. Fırtınayı aşınca karşısına rengarenk gökkuşları çıktı. Onlar Flu'ya rehberlik etti, ona doğru yolu gösterdi. Hep birlikte gökyüzünün daha da yükseklerine çıktılar. Yükseldikçe yıldızlar görünmeye başladı. Fılu şaşkınlıkla parıldayan yıldızlara bakıyordu. Sanki yıldızlar ona göz kırpıyor, "Devam et, başaracaksın," diyordu. Ve sonunda Fılu, altın bulutlar diyarına ulaştı. Orası öyle güzel, öyle parlaktı ki gözleri kamaştı. Altın ışıklar bütün gökyüzünü aydınlatıyordu. Kuşlar mutlulukla şarkı söylüyor, rüzgar huzur dolu esiyordu. Fılu büyük bir sevinçle kanatlarını açtı. Artık hayaline ulaşmıştı. Ama asıl güzellik, sadece kendisi için değil, bütün gökyüzü için ışık taşımaktı. Çünkü altın bulutların ışığı, bütün dünyaya umut ve mutluluk saçıyordu.
Fılu kasabasına geri döndüğünde herkes onu alkışlarla karşıladı. Çocuklar, kuşlar, dostları ona sarıldı. Çünkü Fılu'nun cesareti sayesinde gökyüzü daha da parlak ve neşeli olmuştu. O günden sonra Kırmızı Uçak Fılu, gökyüzünün kahramanı olarak anıldı. Her sabah güneş doğduğunda kanatlarını açar, rüzgarla birlikte süzülür ve herkese hatırlatırdı. Ne kadar zor olursa olsun, cesaret ve dostlukla hayallerimize ulaşabiliriz. Ve gökyüzünde kırmızı bir ışık süzüldüğünde, herkes bilirdi ki bu Fılu'nun macerası devam ediyor. Masalımız burada bitti. Birlikte başka maceralarda buluşmak için sağ alttaki butona tıklayıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, masal dostları.